Arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli misafirlerimiz. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Memur Sen olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan önümüzdeki iki yılı kapsayacak olan kamu görevlilerinin mali, sosyal ve özlük haklarını iyileştirme, çalışma şartlarını, anayasal ve demokratik haklarını düzenleme, altıncı dönem toplu sözleşmenin görüşmelerine ve pazarlık süreçlerine yön verme, toplu pazarlığın esasını ve masanın gündemini belirleme noktasında altıncı dönem toplu sözleşme tekliflerimi, tekliflerimizi açıkladığımız toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Memur Sen olarak toplu sözleşme hakkını da, toplu sözleşme masasını da, toplu pazarlığı da önemsiyor ve son derece değerli buluyoruz. Çünkü çünkü toplu sözleşmenin öznesi insan, konusu insan emeği, yüklemi uzlaşmak, hedefi ise adalete ulaşmaktır. Sendikal mücadele de pay almak değil, hak almak için yapılır. Toplu sözleşme masası ise hak arama, hak alma, hakkı koruma ve hakları artırma masasıdır. Toplu sözleşme masası ve toplu pazarlık süreci dört milyona yaklaşan kamu görevlisi, iki milyonu bulan memur emeklisi, altı milyon insanı ve aileleriyle birlikte toplamda yirmi milyonu aşan geniş bir kitleyi doğrudan, sonuçları itibariyle ise işçiyi, çiftçiyi, işsizi, sanayiciyi, esnafı, girişimciyi, kısaca toplumun tamamını dolaylı olarak ilgilendiren en önemli sosyal politika aracı ve toplu sözleşme masası itibariyle de en önemli sosyal diyalog mekanizmasıdır. Kamu işvereni beşinci dönem toplu sözleşmedeki uyumsuz sürecin ve olumsuz sonucunun tekrarlanmaması adına bugünden ifade ediyoruz, çaba göstermeli. Masada uzlaşma temelli bakış ve mutabakat hedefli anlayış sergilemelidir. Hakkın teslimine, teminine ve adaletin tesisine de kapı aralamalıdır.
iki Ağustos Pazartesi günü başlayacak ilk oturumla birlikte kamu işvereninden toplu sözleşme masasında ekonomideki büyümeyi kamu görevlilerinin maaşlarına ve gelirlerine yansıtacak, demokratik haklarını artırmak suretiyle kamu görevlilerine yeni Türkiye'yi yaşatacak, yasak ve sınırlamaları bitirerek kamu görevlilerine güçlü Türkiye'yi hissettirecek, mali ve sosyal özlük hakları ile çalışma şartlarını iyileştirerek büyük Türkiye'yi ispatlayacak tavır ve tekliflerle gelmelidir. Bunu görmek istiyoruz. Pandemi sürecinin ürettiği küçülen ekonomi tehdidinin büyük oranda sona erdiği ve sona erme eğiliminin aşağı yukarı belirdiği bir düzlemdeyiz. Altıncı dönem toplu sözleşme de zaten dört altı ay sonra başlayacak olan, bir altı ay sonra başlayacak olan dört altı ayı kapsayacak. Yani anı değil, geleceği planlamadır. Bu açıdan geçmişi dikkate alacak olursak, mutabakatsız sonan, sonuçlanan beşinci dönem toplu sözleşmeden bu tarihe on sekiz ay geçti ve bu on sekiz aylık süreç içerisinde enflasyon, dolar, altın, diğer parametrelerde yukarı yönlü, alım gücü ve satın alma paritesinde ise aşağı yönlü bir seyir yaşadık. Emeğin hakkının ve alın terinin karşılığının eksik verildiği ve hatta verilmediği dönem olan beşinci dönem toplu sözleşme mutabakatsızlık süreci otuz bir Aralık iki bin yirmi birde sona ermiş olacak. altıncı dönem toplu sözleşme sürecinde masada temsilci bulunduran diğer iki konfederasyona da toplu sözleşme tekliflerini Memur Sen'le birlikte hareket ederek bütünleştirme ve birlikte hareket, et, hareket neticesinde ortaklaştırma teklifinde bulunduk. Davetimize olumlu cevap veren Kamu Sen'le birlikte toplu sözleşme tekliflerini ortaklaştırma noktasında önemli bir süreç yönetimi gerçekleşti. Ben bu vesileyle toplu sözleşme tekliflerimizin hazırlanma sürecine katkı ve katılım sağlayan sendikalarımıza, tüm teşkilatlarımıza, tekliflerin ortaklaştırılması noktasında yoğun bir çalışma yürüten her iki konfederasyonun teknik ekiplerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Memur Sen olarak önceki toplu sözleşmelerde mutabakata vardığımız kırk maddeyi de kapsayacak şekilde altıncı dönem toplu sözleşmeye ilişkin elli bir maddede uzlaşarak toplamda doksan bir maddeyi ortaklaşa masaya götürmüş oluyoruz. Tekliflerimizle ilgili birkaç hususu belirtmek isterim. Öncelikle toplu sözleşme metninin memur senin teklifleri çerçevesinde oluşması halinde gelir dağılımında adaleti sağlama, istihdamda herkese güvence oluşturma, kariyer ve liyakat ilkelerine sadık kalma, emeğin hakkını ve hukukunu koruma, alın terinin karşılığını artırma, ekonomik büyümeyi maaşlarda ve gelirlerde hissetme, beşinci dönemin zararlarını tazmin etme, kamuoyuna deklare edilen vaatleri yerine getirme, demokratik ve anayasal haklardaki sınırlamalardan kurtulma noktasında eksiksiz ve emsalsiz bir irade ve hukuk üretme imkanı kullanılmış olacaktır. Zaman kaybı ve enerji kaybına mahal vermemek adına bundan önceki toplu sözleşme pratiklerinde ortaya koyduğumuz tecrübeden de yola çıkarak kamu işverenine şimdiden iki Ağustos'ta gerçekleşecek olan ilk oturuma masaya teklif sunacak şekilde gelmesini buradan beklediğimizi ifade ediyorum.